Merhaba arkadaşlar, benim adım Küp. Altı yüzüm vardır. Bütün yüzleri karesel bölgedir. 8 tane köşem vardır. 12 tane de ayrıtım vardır.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Silindir. Alt ve üst tabanım dairedir. Yan yüzeyim açıldığında dikdörtgen olur. Köşem ve ayrıtım yoktur.
Merhaba, benim adım Küp. 6 tane yüzüm vardır. Bütün yüzeylerim karesel bölgedir. 8 köşem ve 12 ayrıtım vardır.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Dikdörtgen Prizma. Beni birçok yerde görebilirsiniz. Altı yüzüm vardır. Bütün yüzlerim dikdörtgensel bölgedir. Ayrıca 8 tane köşem ve 12 tane ayrıtım vardır.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Silindir. İki tane dairesel tabanım var. Ayrıtım veya köşem yok. Ve yüzeyim açıldığında dikdörtgen şeklini oluşturmaktadır.
Merhaba, benim adım Küp. Beni Zeynep yaptı. Altı yüzüm, 8 köşem, 12 ayrıtım vardır.
Merhaba arkadaşlar. Ben dikdörtgen prizma. Altı yüzüm vardır. Bütün yüzleri dikdörtgensel bölgedir. 8 tane köşem vardır. 12 tane ayrıtım vardır.
Merhaba, benim adım Küp. 6 tane yüzüm vardır. Bütün yüzü karesel bölgedir. 8 tane köşesi vardır. 12 tane ayrıtı vardır.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Dikdörtgen Prizma. Altı yüzüm vardır. Bütün yüzeyleri dikdörtgensel bölgedir. 8 tane köşesi vardır. 12 tane de ayrıtı vardır.
Merhaba arkadaşlar, ben bir küreyim. Köşem ve ayrıtım yoktur. Bir eğri yüzeyim vardır.
Merhaba arkadaşlar, ben kare prizma. Benim 6 yüzüm var, 12 ayrıtım, 8 de köşem var.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Koni. İki yüzüm vardır. Bir yüzüm dairesel bölgedir. Köşem ve ayrıtım yoktur.
Merhaba arkadaşlar. Ben dikdörtgen prizma. 6 tane yüzüm vardır. Tüm yüzeylerim dikdörtgensel bölge. 8 tane köşem vardır. 12 ayrıtım vardır.